Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu tür bilgilerin gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve beğen yapmayı lütfen unutmayınız. Sizlere bu videoda yapmış olduğumuz çelik evlerin ev tasarım sözleşmelerini nasıl yapıyoruz, neler istiyoruz ve kaç paraya, nasıl bir fiyatlandırmayla aşama aşama yaptığımızı açıklayacağım. Şimdi ev tasarım sözleşmelerinde işverene ve yükleniciye ait yükümlülükler bulunmaktadır. 1. İşverene ait işler. A. Müşteri talep formunun doldurularak onaylanması. B. Aplikasyon krokisinin temini. C. Arazi plan kotesinin temini. D. İlgili kurumdan arazi imar durum belgesi ve plan notlarının temini. E. Yol kotu tutanağının temini. F. Yukarıdaki belirtilen belgelerin yükleniciye teslim edilmesidir. İşveren tarafından temin edilmesi gereken belgelerin madde 2'de belirtilen tanımlamalara uygun olması gerekmektedir. Aksi takdirde eksik ve hatalı bilgi içeren belgelerin temin edilmesinden dolayı yapılan tasarımlarda oluşacak eksik hataların yüklenici sorumlu değildir. 2. Yükleniciye ait işler. A. Ölçülü plan çizilmesi. 3 revize hakkı vardır. Her kat için bir adet plan. B. Vaziyet planı çizilmesi. C. Tefrişli plan görünüşü hazırlanması. Her kat için bir adet plan görünüşü. D. Dış cephe 3D perspektif görünüş hazırlanması. 2 revize hakkı. E. İç cephe 3D perspektif görünüş hazırlanması. 2 revize hakkı. F. Bina kesiti çizilmesi. AA ve BB olacak şekilde 2 adet. G. Bina cephe görünüşleri hazırlanması. Ön, arka, sağ ve sol yan cephe görünüşü olarak 4 adet. H. Dış cephe render alınması 4 adet. İ. İç cephe render alınması 6 adet. J. Teknik şartname hazırlanması. K. Proje raporu hazırlanması. L. Fiyat teklifi verilmesi. M. Yukarıdaki belirtilen belgelerin hazırlanarak dosya halinde işverene teslim edilmesidir.
Şimdi bu teminlerden sonra tabii ki işin bedeli, ödeme şekli, ilave işler konuşulmaktadır. Sözleşmede yapılacak olan işlerin ücretleri, işin toplam bedeli şöyledir. Yükleniciye ait işlerin ücretleri: 1. Ölçülü plan çizilmesi. Her kat için 1 adet 2700 TL. 2. Vaziyet planı çizilmesi 1200 TL. 3. Tefrişli plan görünüşü hazırlanması. Her kat için 1 adet 800 lira bedeli var. 4. Dış cephe 3D perspektif görünüş hazırlanması 2 revize hakkı ve 1600 lira. 5. İç cephe 3D perspektif görünüş hazırlanması 2 revize hakkı var 1600 lira. 6. Bina kesiti çizilmesi 2 adet 800 lira. 7. Bina cephe görünüşleri hazırlanması 4 adet 1600 lira. 8. Dış cephe render alınması 4 adet 1400 lira. 9. İç cephe render alınması 6 adet 2100 lira. 10. Teknik şartname hazırlanması 1100 lira. 11. Proje raporu hazırlanması ücretsiz. 12. Fiyat teklifi verilmesi ücretsiz. B. İş bu sözleşmede yükleniciye ait işlerin toplam bedeli 14.900 lira artı KDV'dir. Ödeme şekli: İş bu sözleşme bedelinin tamamı sözleşmenin imzalanmasından sonra tahsil edilecektir. İşin süresince oluşan ilave işlerin bedeli işveren onayı alındıktan sonra tahsil edilerek işe devam edilir. KDV oranı %18'dir. İlave işler. İşveren, işin yürütülmesi sırasında aşağıdaki iş ve işlemlerin yüklenici tarafından yapılmasını ücreti karşılığında talep edebilir. Bu durumda aşağıdaki işlem ücret tarifeleri uygulanır. A. Tasarım evraklarının temin edilmesi. İşveren, yükleniciden tasarım için gerekli evrakların temin edilmesini talep etmesi durumunda yükleniciye işin ilgili kurumlardan takip edilebilmesi için vekaletname verir. Tasarım evrakları için üçüncü şahıs ve kurumlara ödenecek vekalet ücreti, vergi, harç ve benzeri bedeller işverene aittir. Yüklenici, bu işlerin ayrıca bir sözleşme yapmaya gerek kalmaksızın işveren onayı ve ödemenin yapılmasına müteakip yapımına başlar.
Belirtilen şartlarda tasarım evraklarının temin edilmesinin toplam bedeli 2000 TL artı KDV'dir. Tasarımı yapılacak olan yapının bizim olduğumuz bölge ve dışında olduğu takdirde Türkiye'nin başka bir il ilçesinde bulunması durumunda yol ve konaklamalarıyla 5000 TL artı KDV'dir. Metraj artışı. İşveren tasarım yapılan bina metrajında artış yapması ve metraj artışını onaylaması durumunda ayrıca bir sözleşmeye gerek kalmaksızın aşağıdaki fiyat tarifesinde geçerli olan ücretler sözleşme bedeli arasındaki fiyat farkını ödemeyi kabul eder. 1. 200 metrekareye kadar 14.900 lira artı KDV. 2. 350 metrekareye kadar 20.000 TL artı KDV. 3. 500 metrekareye kadar 25.000 TL artı KDV. 4. 750 metrekareye kadar 30.000 TL artı KDV. 5. 1000 metrekareye kadar 32.000 TL artı KDV'dir. Yukarıdaki belirtilen metrajlar üzerinde yapılacak olan tasarımların bedeli işveren ile birlikte müzakere edilerek belirlenecektir. C. Revize talebi. İşveren, iş bu sözleşmenin madde 6'da belirtilen revize adedi dışında revize talep etmesi durumunda ayrıca bir sözleşmeye gerek kalmaksızın aşağıda belirtilen tarifeleri ödemeyi kabul eder. 1. 2D plan revizesi adet bedeli 500 lira artı KDV. 2. 3D plan revizesi adet bedeli 1000 TL artı KDV'dir. İzlediğiniz için teşekkürler. Ev tasarım sözleşmelerimiz bu şekildedir ve sağlıklı bir şekilde bunların olabilmesi için bu kurallara riayet etmek gerekiyor. Böylece evinizin tasarımı tamamlanmış oluyor. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayınız. Saygılar.